Birinci hedefleri Ancelotti, ikinci hedefleri Joachim Löw. Brezilya milli takımı ciddi bir şekilde. Benim bildiğim Jesus yok ama Flamengo'ya gidebilir. Onu bilemem. Yani e, Flamengo'ya gidebilir. Fenerbahçe'de kalır mı?
Tabii onu da sezon sonunda göreceğiz diyor zaten.
Ha, Fenerbahçe'de kalır mı? Şu anda Jesus başarılı. Bir e, kulüp teknik direktörü olarak, Fenerbahçe teknik direktörü olarak şu anda başarılı. Şampiyonluğu kovalıyor. E, kupada devam ediyor. Avrupa Kupası'nda takımı gruptan çıkardı yenilgisiz. E, iyi bir oyun gücü var. Gol kralı bu takımda, işte e, en fazla pozisyona giren takım. Yani e, bir sürü şey kattı Fenerbahçe. Çok başarılı mı? İşte kupa olmadan çok başarılı diyemeyiz. Yani aynen şu an başarılı bir, bir, bir teknik direktör.
Tabii daha kazanılmış bir şey yok.
Takımını, ekibini, hedefine e, yürüten bir teknik direktör. E, bence başarılı yani bu durumda. Ama tabii ama çok başarılı diyebilmemiz için bence bir kupasının olması lazım yani.
Jesus.
Fenerbahçe'yle. Bir kupasının olması lazım.
Peki şimdi Jesus'un bu röportajından ne anladık, ne gibi mesajlar, şifreler var? Bunu konuşuyoruz Artı Futbol'da. A Spor'daki program paylaşımının altına siz de e, fikirlerinizi yazabilirsiniz. Kaçıranlar için birazdan bir daha ekrana getireceğiz. Levent Tüzemen'e sorayım bu mesajın e, şifreleri, bu röportajın şifrelerini.
Bak ben e, şunu net olarak söylüyorum. Zaten şifreyi kendi vermiş. Kim Brezilya milli takımının hocası olmaz diye. Bugün Brezilya milli takımı gel Jorge Jesus bizim takımı çalıştır dese hemen gider. Çok net söylüyorum. Anında gider.
Portekiz milli takımı da varmış.
Hemen yakar gider yani.
Ha, Portekiz milli takımı.
Sözleşmeyi yakar gider.
Onur. Portekiz,
O,
Ha, Portekiz mi?
Portekiz milli takımı da varmış.
o, o şansı bir daha kaybetmez. Benim bildiğim kadarıyla elli sekiz, altmış iki, yetmiş, doksan dört, iki bin iki dünya şampiyonu olmuş Brezilya milli takımlarının hocaları kim acaba? Nereli?
Hepsi Brezilyalı.
Brezilyalı.
Brezilyalı. Yani Ancelo, Ancelotti'yi kim istiyor?
Parreira, Scolari.
Ancelotti'yi kim istiyor? Ancelotti Real Madrid'deki Brezilyalılar istiyor deniyor.
Hmm.
Manchester'daki Brezilyalılar istiyor diyorlar. Yani takımı başına gelsin tanıdıkları için. Brezilya Futbol Federasyonu Ancelotti'yi beğeniyor. Acaba gücü İtalyan'ı getirmeye yetecek mi? Çünkü güçlü bir lobi var orada. Eski futbolcular var. Kolay değil. Medya var. Önünde Brezilya basını var. Bunlar kolay değil. Ama getirebilecekleri ilk deneyim adam Jesus olur. Eğer teklif edeceklerse. Benim Mayıs sonunda bunların hepsi hikaye. Bu anda Gürcan diyor ki çok başarılı diyor. Gelmiş ikinci falan filan. Hiç daha başarılı değil. Ortada kupa olmadığı için. Başarılı diyemezsin. Ben şunu söylemeye çalışıyorum.
Portekiz Jorge Jesus bu süreç içerisinde derbi hafta sonu oynayacaksan ben bunu şurada konuşmak istemiyorum demek varken niye bunları çanak tutuyor?
Evet, o tecrübede de bir insan aslında.
O te- yani altmış dokuz yaşında bu Temmuz'da altmış dokuz net olacak.
Evet.
Yani şunu söyleme, bunu net olarak söyleyeyim.
Güzel bir şeye vurgu yaptınız.
kırk dört onlu ne adam yani altmış dokuz yaşında. Şunu net olarak yetmiş yaşına basacak yani e, altmış dokuz oluyor.
altmış sekiz oluyor, kırk dört. altmış dokuz oluyor, doğru.
altmış dokuz yaşında.
altmış sekiz buçuk diyelim, ortayı bulalım.
Ya tam neyse canım, yaşı çok önemli değil ama bir gerçek var.
Doğru doğru pardon.
Bu, bunları kupa kazanmaya gidiyor, şu gidiyor, bu gidiyor. Brezilya takımı bildiğim kadarıyla doksan dört dünya şampiyonu olduktan sonra on sekiz yıl sonra iki bin ikide galiba dünya şampiyonu oldu.
sekiz yıl sonra.
sekiz yıl sonra oldu pardon. Kaç yılda olmuyor? yirmi bir yıldır olmuyor, doğru mu?
yirmi bir. Aynen.
Brezilya buna hasret. Evindeki kupayı kazanamadı. Bu işte büyük darbe yedi. Brezilya'daki turnuvayı Almanya kazandı. Farklı kaybettiler. Büyük yaraları var. Dolayısıyla bu şampiyonluğu açtılar. Ya Brezilya takımı kendi dilini konuşan bir teknik direktörü getirecek ya da şöyle söyleyecek. Biz teknik adam yetiştirme konusunda iflas ettik. Artık futbolcular da Ancelotti istiyorlar. Ancelotti'yi ikna edersek takım başına getireceğiz diyecekler. Onlar bir devrim yapacaklar diye düşünüyorum. Ama bu soruların sorulması ateş olmayan yerden duman tütmez. Bence Jorge Jesus da kendi güçlü menajerlik ekibiyle, kendi çevresiyle, kendi medyasıyla bu ortamı yaratıyordur.
P R yapıyor ya.
Yapıyor tabii canım. Gel gel yapıyor Brezilya'ya.
Ben boşuna demiyorum ki o soru boşuna gelmedi.
Allah aşkına bu soruyu kimse ona sormaz ya.
Boşuna gelmedi.
Hangisine sorar bu? Hangi takım? Bir teknik direktörü çalış soruyorsun.
Durup dururken sorulacak bir soru değil. Havalimanında geçerken tesadüfen gördüğüm bir röportaj yapayım değil bu.
E bizim şimdi teknik direktör Güvenç Kurtar'a sorsan Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ta çalışmak istemez mi abi?
Abi
Çalışmak ister. Her teknik adamın büyük Türkiye'deki büyük kulüpler çalışma talebi vardır.
yalnız bu
Trabzon'da çalışmak ister, açık konuşalım.
Le,
Ama Jorge Jesus da bu konuda kendi medyası bunun alt zeminini hazırlıyor. Ya hep gündemde tutuyor, ısıtıyor bunu.
Levent abi bak e, senden ayrılıyorum bu nok- noktada çünkü e, yanlış itham yapıyorsun. Jorge Jesus'un Jorge Jesus'un kendi hazırlıyor bu ortamı diyorsun.
Neyi tam yapıyorum ya? Hazırlayabilir, medyası var. Niye hazırlamasın?
Hayır, medyası yok.
Doğal bir şey.
Adam Brezilya'da esmiş gürlemiş. Zaten bir piyasası var, P R'ı var.
Ya bu kötü bir şey değil ki abi.
Hayır, bilerek ve isteyerek yaptırttı diyor.
Hayır, medyası ister bunu.
Hayır,
O anlamda
Brezilya
medyası medyası
söylemiyor.
milli...
deme.
Ya Gürcan, niye itham edeyim adamı ya?
Ya Jesus istemez mi abi?
Hayır bak, bak.
Allah aşkına sen yanlış anlıyorsun lafları ya. Ben adamı niye itham edeyim?
Abi kendi P R'ını yapıyor dedin. Kendi nerede?
E yapar abi, yapmaz mı?
Ama kötü bir şey değil ki bu abi.
Hayır.
Allah aşkına. Niye yapmasın Gürcan?
Biz, hayır bir, bak şimdi gündemde olmak.
Evet.
Mesela Fatih Hoca her zaman Galatasaray'ın gündemindedir. Neden? Geçmişte hep başarılı olmuştur çünkü Galatasaray'da.
Evet.
Başarısızlığı düşünülmez. Yani Fatih Hoca ile yaşadığın, aldığın kupalar, e, kazandığın galibiyetleri düşünür insan. Fatih Hoca gelsin diye. İşte Fenerbahçe'de bir dönem Zico Augustin Zico gelse, Augustin Zico hala denir. E, çünkü neden gelmiş? Başarılı olmuştur. E, onu yapmıştır.
Bu, bu açıklaması kendi P R'ı değil mi ya?
Başarılı hoca.
Kendi P R'ı değil mi? Hangi teknik direktör Brezilya'ya çalışmak istemez demesi?
Levent abi Kasım... Hayır. Kasım'da kimin P R'ıydı?
Kimin? O ben, Dünya Kupası'ndan elenmiş taze.
E tamam. O zaman o zaman ne, yap, ne yaptı?
Teknik direktör istifa etti. Şu anda Brezilya teknik direktör getirmedi.
Ee, hayır.
Maçları yok.
Gündeme gelmesi, gündeme gelmesi çok doğal.
Evet. Evet.
Çünkü Brezilya'da başarılı olmuş bir teknik adam.
Flamengo da başarılı olmuş.
Evet.
E tamam, ben de şunu söylemeye çalışıyorum.
Abi adamın bak ismi geçiyor.
Adamı bir dakika, sen geçen hafta şurada
Adamın ismi geçtiği için
Bak o
ne tartıştın sen?
adam yapar ama.
Cuma günü ne tartıştınız burada?
ikisi bak ikisi iki, ikisi başka şey abi.
Cuma günü ne tartıştınız burada? Nobre'yle aradınız. Ancelotti demedi mi?
Evet.
Bu da ben de varım demeye geliyor.
Evet.
Ben de aynı dili konuşuyorum diyorum.
Bunu da söyleyebilir.
Ben de gündemdeyim diyorum. Bundan daha güzel bir şey olamaz ya bir göreve talip olmak. Ben göreve talibim diyorsun. Yılmaz Vural demedim yıllarca versinler Fenerbahçe'yi bana, ben çalıştırayım, bilmem milli takım versinler
Milli takımını versinlerdi.
Bak Levent abi.
diye. Her teknik adamın bir yere talibi vardır.
O anlamda söylüyor.
Ben onu söylüyorum. Ya bunu P R yapmasının da bir
Tamam.
Ben de o anlamda
sakıncası yok ki.
O o anlamda söylüyorsan verdiği dürüst bir cevap or- orada.
söylüyorum yani.
E herhalde biz
E herhalde canım, bir şey, bir şey
Yani ad, adam
biz biz
demiyoruz ki.
verdi.
sahte cevap verdi demedik ki.
Hayır hayır bak sen adamı Brezilya milli takımına gitmek için e, P R çalışması yapmakla itham ettin.
Yapar, doğal karşılarım.
Ya bir şey söyleyeyim. Abi sana bir şey söyleyeceğim. İngiltere'de bir kanal, iyi bir kanal.
Evet.
Diyecek ki ben Türkiye'den yorumcu alacağım ama böyle beyaz saçlılardan birini seçeceğim. Üç tane beyaz saçlı var. Biri de sensin. Kulis yapmaz mısın abi? P R yapmaz mısın? Bu da öyle bir şey.
Yapmam.
Nasıl? O yapmazsan seni ben yaparım baba.
Vallahi yapmam. Ben yapmam.
Ben senin P R'ını yaparım Gürcan abi.
Kusura bakma. Allah Allah.
<laughs>
Hayır yapmam.
Yapmaz sen o zaman vizyonum dar senin. Ben ne yapayım yani?
Ha vizyonda ben...
Kusura bakma.
Adam Brezilya milli takım abi.
Hayır zaten, hayır zaten beni seçecekler. O Fransızca biliyor.
Ya ne alakası var?
O Fransızca biliyor, ben İngilizce biliyorum.
Özgüven.
Ya ne fark eder?
<laughs> Zaten beni seç.
Evet.
Ne, ne fark eder?
Senin hiç şansın yoktu zaten.
Nereden biliyorsun? Şunu bile yanlış, yanlış anlıyorsun ya. Adamın olayını. Adamı itham ediyorum diyorsun.
Doğru söylüyor. Ben burada Levent abinin yanındayım.
Kusura bakma ya.
Ben değilim. Ben ya ben o zaman if, doğru ifade etmedim.
Sen karşı olmak için karşı oluyorsun yani. Ya doğru ifade ediyorum. Çok güzel bir P R yapıyor. Dünyada en güzel şey P R yapmak.
Kötü anlamda söylemiyor. Bak dalga geçmiyor.
Kötü demiyorum ki. Adam ne diyor? Kendi ifade ediyor. Kim Brezilya milli takımına hoca olmak istemez diyor. Yanlış mı söylüyorum? Adam talibim diyor ya. Bunun açıklaması bu. Alt yazısı bu. Kim istemez diyor. Siz ister misiniz? Evet. Bu kadar basit ya. Bu soruyu sormamış gazeteci. Ben sorsam siz ister misiniz? Evet der adam ya.
Ha, zaten evet diyor.
E tamam.
Ha, tamam.
Kim istemezin sonucunu demiyor.
Bak.
E bana diyorsun ki P R yapıyor diyor.
Ama sezon sonu.
Hayır hayır.
Allah Allah.
Senin dediğin
Sezon sonunda gider. Belki önceden gider. Bak ben sana bir söyleyeyim mi? Hemen getirsin. Bu fırsat bir daha gelmez. yetmiş yaşına merdiven dayamış bir teknik direktör için hedef Brezilya milli takımını çalıştırmaksa önümdeki bütün sözleşmeyi yırtar atar giderim ya. Bu fırsat ne zaman gelecek bir daha?